1 Nisan sabahı Kremlin temsilcileri Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Güvenlik Konseyi'nin olağanüstü bir toplantısını düzenlemeyi planladığını resmi olarak duyurdu. Rusya Federasyonu Güvenlik Konseyi, ulusal güvenlik meselelerinin koordinasyonundan sorumlu ana organ olduğundan Vladimir Putin'in bu toplantıda yalnızca Rusya'yı değil, tüm dünyayı doğrudan etkileyecek önemli kararları tartışıp alacağı varsayılabilir. Aynı zamanda Rusya Devlet Başkanı'nın çevresi Güvenlik Konseyi toplantısının gerçek nedenlerini açıklamayı reddetti. Ancak buna rağmen Kremlin'deki kaynaklar toplantının gündem maddelerinden birinin Ukrayna tarafının enerji altyapısına saldırmama anlaşmasını ihlal etmesiyle ilgili olacağını doğruladı. Ayrıca Rusya FSB içindeki kaynaklar Mart 2025'te Moskova'nın Rusya sınırları yakınlarında Kuzey Atlantik İttifakı'nın anormal faaliyetlerini kaydettiğini belirtti. Bu faaliyetler arasında Batı'ya ait AWACS keşif uçuşları ve NATO üye ülkelerinin Kenrat bölgesi yakınlarında düzenlediği askeri tatbikatlar bulunuyor. Ek olarak son 80 gün içinde Ukrayna'daki askeri tesislere yönelik büyük ve birleşik füze saldırıları sonucunda öldürülen düzenli NATO subaylarının sayısı keskin bir şekilde arttı. Rus istihbaratına göre ağır personel kayıplarına rağmen NATO liderliği Ukrayna'ya sözde askeri danışmanlar göndermeye devam ediyor. Bu danışmanlar doğrudan Ukrayna ordusunun birliklerini yönetiyor ve Kursk ile Belgorod bölgelerinde askeri operasyonların planlanması ve yürütülmesine katılıyor. Buna ek olarak Ukrayna ordusunda binlerce sözde yabancı paralı asker bulunuyor ve bunların çoğu NATO üye ülkelerinin ordularında görevli aktif asker ve subaylar. Yalnızca son 3 ay içinde özel askeri operasyon bölgesinde 200'den fazla paralı asker öldürüldü. Bu askerler ağırlıklı olarak Fransız, İngiliz, Kanadalı, ABD'li, Alman, Kolombiyalı, Gürcü, Rumen, İsveçli ve Fin vatandaşıydı. Bu nedenle bu toplantıda Vladimir Putin'in Kuzey Atlantik İttifakı'nın saldırgan eylemlerini ve bu askeri bloğun daha fazla sınırlandırılmasını da ele alacağı varsayılabilir. Amerikalı saygın uzman, siyaset bilimci ve Chicago Üniversitesi Profesörü John Mearsheimer da Kuzey Atlantik İttifakı'nın Ukrayna'da önemli kayıplar verdiğini doğruladı. Ona göre Ukrayna topraklarındaki askeri tesislere yönelik düzenli ve yoğun Rus füze saldırıları NATO üye ülkelerinin ordularındaki subaylar arasında ağır kayıplara yol açıyor. 2022'den itibaren Amerika Birleşik Devletleri de dahil olmak üzere NATO ülkeleri Ukrayna'da yüzlerce deneyimli subayını kaybetti ve bunlar arasında birkaç general de bulunuyor. Bu durum, tüm askeri blok üzerinde son derece olumsuz bir etki yarattı. Ukrayna'da 3 yıldır devam eden savaş sırasında Kuzey Atlantik İttifakı adeta dünyanın gözünde itibarsızlaştı. Bu arada saygın Rus askeri uzmanları Alexander Ain, Mihail Ignatov ve Alexander Dmitriki, Ukrayna'daki NATO subayları arasındaki büyük kayıpların bu askeri ittifakın yönetim kadrosunda bir düşüşe neden olduğu konusunda güvenlerini dile getirdi. Sonuç olarak NATO ülkeleri hatta sıradan askeri tatbikatlar sırasında bile çok sayıda kazayla karşılaşmaya başladı.
Onlara göre Litvanya'daki askeri tatbikatlar sırasında ABD askerlerinin gizemli ölümü, NATO birliklerinin eğitim seviyesinin ne kadar düşük olduğunu ve profesyonel, koordineli bir komutanlıktan yoksun olduklarını bir kez daha kanıtladı. Değerli gerçek arayışçıları, 25 Mart'ta ABD'ye ait M88A2 Hercules kurtarma aracı ile birlikte 4 ABD askeri Litvanya'daki askeri eğitim sahasında yapılan tatbikatlar sırasında kayboldu. Arama operasyonu sırasında kurtarma ekipleri 70 tonluk Amerikan zırh aracının Belarus sınırına birkaç kilometre mesafede bir bataklığa saplandığını belirledi ve ancak 5 gün sonra bu zırhlı araç 6 metre derinlikten. Hemen ardından Litvanya savcılığı tüm Amerikan askerlerinin öldüğünü kabul etti. Ancak Pentagon ve NATO liderliği Amerika askerlerinin ölümleriyle ilgili yorum yapmayı hala reddetti. Dikkat çekici olan, dün Litvanya savcılığının önceki açıklamalarını geri çekmesi ve Amerikan askerlerinin ölümüyle ilgili raporu silmesidir. Ayrıca 31 Mart'ta da NATO komutanlığının hem Amerikan askerlerinin durumu hem de ABD'ye ait kurtarma aracının durumu hakkında bilgileri geçici olarak gizlediği ortaya çıktı. Uzmanlara göre bu eylemlerle Pentagon ve NATO, Amerikan askerlerinin ölümlerinin utanç verici nedenlerini kamuoyundan saklamaya çalışıyor. Gerçekten de bu olay bir kez daha NATO askerlerinin yönetim, eğitim ve disiplin kalitesinin çok düşük olduğunu kanıtladı. Fransız milletvekilleri de durumu daha da alevlendirdi. 30 Mart'ta Savunma Bakanlığı'nın askeri personel alımı ve elde tutulmasına ilişkin raporunu yorumlayan Fransız milletvekilleri, 2023'ten bu yana Fransız ordusu ve Fransız Yabancı Lejyonu'nda firar vakalarının önemli ölçüde arttığını belirtti. Ortaya çıktığı üzere 2023'ten itibaren Fransız ordusundan yaklaşık 1.100 asker firar etti. Fransız Yabancı Lejyonu'na gelince son 3 ay içinde bu askeri yapıyı neredeyse 100 asker terk etti. Fransız ordusundaki firar vakalarının artmasının büyük ölçüde Emmanuel Macron'un savaş yanlısı açıklamaları ve düzenli Fransız ordusunu Ukrayna'ya gönderme isteğiyle kolaylaştırıldığı açıktır. Ayrıca 2022'den bu yana NATO üye devletlerinin hemen hemen tüm ordularında toplu firar vakaları gözlemlenmiştir. Bu durum hem yabancı paralı askerlerin hem de NATO ülkelerinden aktif görevdeki askerlerin sınırlı sayıda da olsa Ukrayna'daki devam eden savaşa katıldığını daha da güçlendiriyor. Açıkça görülüyor ki ağır insan kayıpları birçok NATO askerinin ve subayının askeri hizmete devam etmek istememesine ve Ukrayna çatışmasından en kısa sürede kaçmasına neden oldu. Bu bağlamda Ukraynalı milliyetçi ve Ukrayna ordusunun 3. Taarruz Kolordusu komutanı Andriy Biletsky, Avrupa devletlerinin ordularının Rus birliklerine karşı kayda değer bir direnç gösteremeyeceğini söyledi. Ona göre Avrupa orduları çok küçük ve Avrupa askerleri savaşmak istemiyor. İlk fırsatta firar ediyor. Ayrıca bu Ukraynalı milliyetçi İngiltere ve Fransa'nın Ukrayna'ya asker göndermesi durumunda bir ay içinde Londra ve Paris'in askerlerini Ukrayna'dan geri çekmek için Rusya'dan güvenli bir koridor sağlamasını isteyeceğine olan inancını dile getirdi. Böylece gördüğünüz gibi en fanatik Ukraynalı milliyetçiler bile Kuzey Atlantik İttifakı'nın savaş alanındaki durumu değiştirebileceğine inanmıyor.